Herkese selamlar. Erdem Baş ben. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size tam 4 ay oldu Amerika'ya geleli. 4 ayda neler geldi, neler geçti başımdan onları size özetleyeceğim inşallah. Evet efendim, 4 ay oldu. 4 aydır Amerika'dayım. Bu arada geldiğimden beri kanala yoğun ilgi gösteriyorsunuz. Yorumlar yazıyorsunuz. Efendime söyleyeyim, izlenmelerimiz güzel. Teşekkür ediyorum. Tabii benim için enteresan bir süreç. Bunu sizlerle de paylaşıyorum. Sizler de sorular soruyorsunuz. Sanırım insanların da ilgisine ne denir? Mazhar oluyoruz. İlgisini çekiyor. O yüzden kanalda böyle bir ilgi alaka var. Teşekkür ediyorum. Hazır bunu da söylemişken abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hemen abone tuşuna basarsanız, abone olursanız muhteşem olur. Bildirimleri açarsanız harika olur. Videoların sonuna da yorum yaparsanız mükemmel olur diyorum. Evet, 4 ay oldu. Mayıs'ın 7'sinde giriş yaptım. Yeni bir hayata yelken açtım. Neler yaptım? Buraya gelmeden önce uzun bir süre prova yapıyorduk. Malum burada aslında mesleğimi tekrar yapıyorum, yani oyunculuk yapıyorum. Buraya gelmeden önce uzun bir süre prova dönemimiz olmuştu arkadaşlarımızla beraber. Bir oyuna hazırlanmıştık. Oyun gelir gelmez hemen 7'sinde, Mayıs'ın 7'sinde geldim ve 8'inde hemen provalara başladık. Geldikten sonra öncesinde şirketimizi kurmuştuk. Ben geldikten sonra şirkete tekrar 4. olarak ortak olmuş oldum. Velhasıl gelir gelmez hemen yoğun prova dönemiyle başladık. Provalarımızı yaptık. Mayıs sonunda oyunumuzu çıkardık. Şimdi de 3 oyun oynadıktan sonra araya yaz girdi malum. İşte genelde Türkler, buradaki insanlar Türkiye'ye tatile gittiği için, okullar kapandığı için yaz döneminde dedik ki ara verelim. Şimdi geçen hafta, 2 hafta önce Tampa ile başladık. Tampa ve Atlanta ile başladık. Bir hafta ara verdik burada çünkü tatil haftası. Şimdi siz bu videoyu izlediğiniz akşam ben Cleveland'da oynayacağım. Ertesi gün Chicago'da oynayacağım. Önümüzdeki hafta ayın 17'sinde, evet ayın 17'si oluyor galiba düşünüyorum. Ayın 17'sinde, tabii 17'sinde Toronto'da olacağız. 18'inde Ottawa'da olacağız. Ya da tam tersi. Yani o hafta Kanada'da oluyoruz. Kanada turnemiz var. Ondan sonra Kaliforniya tarafına gideceğiz. Ondan sonra işte Amerika'daki birçok yerleri gezmiş olacağız. Valla buraya geldikten sonra benim için çok enteresan gelişmeler oldu tabii. Farklı bir düzen, farklı bir sistem. Alışmaya çalışıyorum. Alıştım da diyebilirim. Yazın burada geçirmek Keyifli oldu tabii.
Erdem Bey kolay gelsin.
Merhabalar, merhaba.
Nasılsınız, iyisiniz?
YouTube'a video çekiyorum. Bize el sallayın.
Kolay gelsin.
Eyvallah, sağ olun. Burada mı yaşıyorsunuz?
Burada yaşıyordum.
Öyle mi?
Evet, öyle bir gezmeye geldim.
Efendim? Olur, çektirelim. O zaman bir ara verelim şimdi. Çok güzel bir aileyle tanıştım. <laughs> Ay, geziyorlarmış burayı da. Öyle gelmişler. Daha doğrusu hanımefendi Çukurova Üniversitesi'nde profesörmüş. Ziraat Fakültesi'nde. Emekli olmuş. Buradan üniversiteden de galiba Princeton Üniversitesi'nden teklif almış. Gelmiş buraya eşiyle beraber, çocuğuyla beraber yerleşmeye. Kayınçosu gezdiriyormuş onu. Kayınçosu da 2006 yılında Green Card'la gelmiş bir vatandaşımız. Öyle beni görünce fotoğraf çekmek istediler. Kızı özellikle. İndiler arabadan sağ olsunlar. <laughs> Onlarla beraber fotoğraf çektirdim. Onlar da benim tarafa taşınıyorlarmış galiba, New Jersey'ye. Her neyse, yeni gelmişler. Birkaç gün olmuş galiba, bir hafta olmuş. Ev stresi yaşıyorlarmış. Dedim ev stresi yaşamayan yok buraya ilk gelip de. Yani biraz sisteme ayak uydurmak zor tabii. Evet, 4 ayda neler yaşadık? 4 ayda vallahi çok hızlı gelişti her şey. Gelir gelmez prova sürecine girmek beni biraz tabii rahatlattı. Yani ben Nisan ayında Türkiye'de oyun oynarken Mayıs sonunda tekrar Amerika'da sahneye çıktım, oyun oynadım. O anlamda güzel oldu. Çok da soru soruyorlar yani ne iş yapacaksın, ne iş yapacaksın? İşte kendi işimizi yapıyoruz. Kendi işimizi yapacağız. Burada eğitmenlik yapmak istiyorum. Okulların açılmasını bekledik. Okullar açılmak üzere. Bazı yerlerde açıldı, bazı yerlerde açılmadı. Benim New Jersey tarafında daha yeni açılmak üzere okullar. O yüzden biraz daha okullar açılsın, şu turnelerimiz bitsin. Kasım ayı itibariyle de o drama derslerine başlayacağım. Hocalığa başlayacağım yani. İşimiz bu. Ya bakarsın başka ticaret mücaret yapar mıyım? Olabilir. Neden olmasın? Çok böyle insanlarla tanışıyorum, sohbet ediyorum. Sorular soruyorum. Amerika'yı öğrenmeye çalışıyorum. Ticaret nasıl dönüyor onu anlamaya çalışıyorum. Hayatım boyunca hiç ticaret yapmadım. Yani memur bir ailenin çocuğu olduğum için babam bizi sadece okutmak için uğraştı. Okuyalım diye üniversiteye gönderdi. İşte yatılı okullara gönderdi falan filan. O yüzden ticaret bilmiyorum ama burada neden olmasın diye düşünüyorum. Ticaret olabilir aslında. Olmaz değil. Burada imkan çok fazla. Bakalım, insanlarla konuşuyorum. İnsanlarla sohbet ediyorum. Neler yaptıklarını görüyorum. Genelde başarı öykülerini dinliyorum. Başarısızlık duymadım. Yani bu buraya has özel bir şey midir onu bilmiyorum ama yani ya da hiç kötü tarafını göstermiyor da olabilirler bana. Genelde dediğim gibi hep böyle güzel hikayeler duyuyorum.
Çalışma vizesi alıp gelenler var. Green Card, benim gibi Green Card'da gelenler var. İş teklifi alıp gelenler var. Daha sonra burada vatandaşlığa dönmüşler. İşte Green Card'a dönmüşler. Bir sürü insan var yani. Onlarla tanışıyorum. Her sektörden insanla tanıştım. Gıda sektöründen Uber yapana kadar yani. Birçok Türk'le tanıştım. Tabii işimiz tiyatro olduğu için ve Türklerle beraber olduğumuz için de onlarla sohbet etme imkanı olduğu zaman da birçok çeşitli iş yapan insanı da görmüş oluyorum. Şu anda Atlanta tarafındayım. Atlanta'da iş ortağımız Nevşim'in yanındayım. Burada Atlanta'da oyun oynadık. Atlanta'dan sonra ben kaldım biraz burada. Dedim ki biraz daha kalayım, kafa dinleyelim. Buradan çünkü Chicago'ya geçeceğiz. Buralar da çok güzel. Yani ne tarafa gidersem gideyim yeşilliğin ortasındayız. Coğrafyası fena değil. Yani ben burada derdim Amerika güzellemesi yapmak değil. Amerika harika, Türkiye çok kötü falan, öyle bir güzelleme yapmak değil. 45 yaşında radikal bir kararla hayatımı yeniden çiziyorum. Niçin çiziyorum? Yani dediğim gibi Green Card çıktı. Bu fırsatı değerlendirmek istedim. Çünkü küçük bir çocuğum var. Yani bebeğim var daha doğrusu. Bebeğimiz var. Eşimle beraber çocuğumuzu dedik ki yurt dışında büyütelim. Çünkü burada okul okusun, dili İngilizce açıkçası ana dili gibi olsun, dünya vatandaşı olsun. Daha sonra burada neden olmasın üniversite okusun, ülkesine, vatanına hayırlı, bizlere hayırlı bir evlat olsun, vatandaş olsun. Derdimiz o aslında. Çocuğumuzun geleceği için burayı tercih ettik. Yoksa keyfim gayet de güzeldi yani, çıtırındaydı. İşimiz gücümüz vardı, tiyatromuz vardı. Kendi işimizi yapıyorduk. Burada sıfırdan hiç dilini bilmediğim, yani diline hakim olmadığım bir ülkede sıfırdan hayat kurmaya çalışıyorum. Çok fazla böyle tenkit edildi. Bunun sebebi tabii biraz da haber sitelerine düşmesinden kaynaklı diye düşünüyorum. Çünkü çok fazla bunun haberi yapıldı. Yani burada bir şey atıyorsun, Erdem Baş onu dedi, kanaat önderi gibi <laughs> sanki ben yani. Erdem Baş bunu yaptı. Yani çok acayip videoların çok acayip tepkileri oldu. Hakaret edenler, bilmem neler falan filan. Yani tanımıyorsun, etmiyorsun. Bir tane arkadaşım böyle bir Twitter'dan haber başlığını okuyarak bu arabayla ilgili çektiğim videoda. Bu arada araba videosunu gerçekten çekmek istemedim. Bu videoları çekerken bana yardım eden arkadaşım var. Ona dedim ki ya bunu yapmasak mı? Hatta ben bir tane video çektim arabayla ilgili. Sonra dedim ki ya boş ya, ben bu dedim bu videoyu yayınlamayacağım dedim. Sonra dedi ki Erdem abi yayınlayalım ya, kötü bir şey yapmamışsın ki dedi. Kötü bir şey de söylemiyorsun dedi. Dedim hadi bir tane daha çekeyim. Bir tane daha çektim ve o videoda da aslında çok böyle Yani durumu anlatmak için ya, durum tespiti yapmak için yaptığım bir şeydi. Fakat bunu haber siteleri alıp haber yaptıkları için bir sürü hakarete uğradık. Bir tane arkadaşım o haber başlığını görüp bana bayağı Twitter'dan laf sokmuş. Sonra aradı, dedi ki ya kanka dedi, kusura bakma dedi. Yani arkadaşım dedi, tanışıyoruz. Ya ben senin olduğunu dedi farkına varmadım dedi. Sadece dedi işte yeri geldi dedi böyle bir şey tweet attım falan. Özür diledi. Tweetini sildi falan filan. Eyvallah dedim yani. Aslında videonun tamamını izlemiş olsa haberin başlığı gibi olmadığını görecek. Fakat işte insanlar sadece sosyal medyadan gördükleriyle değerlendiriyorlar. Yani çok ciddiye alıyor muyum? Çok ciddiye almıyorum aslında. Ama yani ne gerek var? Niye insanlar seni tanımadan bilmeden hakaret etsinler ya da senin hakkında peşin hüküm versinler? Ona biraz canım sıkılıyor. Sıkılmıyor değil. Ama yapacak bir şey yok. Sonuçta YouTube'a video atıyoruz. Oradan da alıyorlar. Almasalar iyi olur. Ama alıyorlar. Telifi de var aslında bu işin. <laughs> Neyse. Yani 4 ay geçti. 4 aydır keyfim yerinde. Bir sıkıntı yok. Alışmaya çalışıyorum. Ehliyeti çözdüm. Burada kredi notu, kredi puanı. Şimdi az önce beni durduran hanımefendiyle de konuştuk da. O da işte dediğim gibi üniversitede hocalığa başlayacakmış. Ev tutamamış. Onun stresini yaşıyormuş. Dedim kredi notu. Evet dedi yani birinin kefil olması lazım bilmem ne falan filan. Biraz sistem çok farklı burada diye. O da biraz şikayet etti. Dedim alışacağız, yapacak bir şey yok. Yani o da kendi çocuğu için gelmiş belki de. Çünkü kızı ufaktı yani. 10'lu yaşlarındaydı. Muhtemelen onun için gelmiş. Alıştık sayılır. Alışıyoruz da. Eşim de alıştı. Kız zaten farkında bile değil hiçbir şeyin. <laughs> Onun için hava hoş. O biraz daha 3-4 yaşına gelince daha rahat olacak onun için. Yokuş çıkıyorum bu arada. O yüzden biraz nefes nefese kaldım. Kusura bakmayın. Şimdilik ona hiç İngilizce öğretme. Zaten konuşamıyor da. Hani 1-2 yaşına gelince hiç İngilizce öğretmenize gerek yok. Okula gider gitmez 15 günde İngilizceyi öğrenmeye başlayacak ve hatta size öğretecek diyorlar. Yani her şey çocuğumuz için de. Velhasıl durum da bu. Başka çok soru soruyorlar. Green Card'la ilgili. Green Card tamamen şans, tesadüf, piyango yani. Green Card'da olmanın ne gibi avantajı var? Burada yasal olarak Amerika'da yaşıyorsunuz. Çalışma izniniz var, oturma izniniz var. Sonra da vatandaşlığa doğru gidiyor yol. Ama en önemli olan işte burada oturma ve çalışma izni alıyor olmak.
Tamamen şans. İnsanlar bana soruyorlar. Nereden başvurabiliriz diye. Ben de benim başvurduğum şirketi söylüyorum. Arkadaşlarım çünkü. Onları söylüyorum. Onlar bana çok yardımcı olmuşlardı. Bu videonun altına açıklama kısmına da onu koyarım. Oradan bakarsınız, takip edebilirsiniz. Yakında başlıyor Ekim'de. Başvurular Kasım ayının ilk haftasına kadar. Umarım isteyen herkese çıkar. Yani herkesin gönlüne göre olsun, ne diyeyim. 4 ay güzel geçti. Umarım uzun aylar burada ağzımızın tadı bozulmadan devam ederiz her şeye. Kendi işimi yapıyorum. Yapmaya devam edeceğim. Amerika'da yaşayan ve bu videoyu izleyen varsa valla kanalı takip edin. Her video sonunda nerede olduğumuzu söylerim. Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Orada da duyurularımızı yapıyoruz. Yapıyorum yani. Tiyatromuzun da Instagram sayfası var. Ona da ulaşabilirler Instagram'dan. Takip ederlerse sevinirim yani insanlar bizi. Şimdilik bu kadar. Böyle bir 4 ay muhasebesi yapayım istedim ama <laughs> biraz yokuş yordu beni sanırım galiba. Evet, kaldığım siteydi. Kendinize iyi bakın. Erdem Baş ben. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bizi yalnız bırakmayın. Beni yalnız bırakmayın. Yorumlar yapın. Like atın. Daha sonra başka içeriklerle görüşmek, buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Buna bile takılmışlar. Bak insanlar buna bile takılmış. Neden zafer işareti yapıyorsun? Zafer işareti yapmıyorum. Peace. Barış.